İstanbul'da kütüphane çok ama İngiliz tarihçi Arnold Toynbee'yi 51 sene meşgul eden özellikle 4 kütüphaneden bahsetmek isterim. Adlarını söyleyeyim. Merakla gidilip bir gezen olur belki. Turist gibi bir gören olur belki. Beyazıt, Nuruosmaniye, Süleymaniye, Millet. Bu 4 kütüphaneyi bir görün gençler. Tavsiye ederim. Bir fırsat olduğunda şöyle bir görün. Bir gün gavurun biri sorar. Arnold amcamızın çalıştığı kütüphaneleri göster filan diye. Gösteremezsen mahcup olursun. <laughs> Elin gavuru anlamaz. Senin buradaki hassasiyetleri falan. E der yani. E'nin İngilizcesi so what. So what? Anladım tamam oydu buydu da yani nasıl bilmiyorsun? İstanbul'dasın, Türkiye'desin ve benim Arnold Toynbee isimli aydınımın yarım asır çalışmaya değer bulduğu kütüphanelerin adresini bile bilmiyorsun, öyle mi? So what der. Dedirtme elin gavuruna. Binayı göster, içindekileri bildiğini zanneder o. Yırtarsın. Yoksa kitap okuyor falan dediğim yok. Kitap okumak çok tatsız bir iş. Kimseye tavsiye etmem. Çok kitap okuyor diye adama kız bile vermezler. <laughs> O bakımdan yani Hayati Hoca geldi bize kitap oku dedi. Hayır efendim, öyle bir şey demedim. Acıkmış adama git ekmek bul da karnını doyur denir mi ya? O merakı olan zaten arar bulur. Ben adres veriyorum. 35 bin cilt Türkçe kitabın bulunduğu kütüphane, Millet Kütüphanesi. 35 bin cilt Türkçe kitap ve binanın dışında bu kitapları okuyamayan okumuş aydınlar. Dili de Türkçe. Garip bir manzaradır. Anlatmak mümkün değil, anlamak mümkün değil. Ne oluyor ya? Türkçe kitaplar. Ben de Türk'üm. Türkçe de biliyorum. İnsan bir merak eder diyorum yani. Kanuni merhumun şiirinden çok uzağa gittik. Dönüyorum şimdi. Babasıydı, babasının babasıydı, onun babasıydı derken Fatih'e kadar uzandık. 4. beytinde diyor ki Kanuni merhum. Ol sakumlar sayısınca ömrüne haddü adet, gelme ya bu şişe-i çarkı içre bir saat gibi. Binlerce yıl ömrün olsa gitme vakti geldiğinde ancak o dakikayı bilirsin. Hayat hayaldir diyor. Kaptırma diyor. Kaptırma. Kimler geldi, kimler geçti. Bu dünya öyle bir yer. Konak yeri ya, konak yeri, istirahatgah, mola yeri. İyi de abi kabre gitti bilmem ne. Tamam işte oraya giden beden zavallı. İşi bitmiş, vazife tamamlanmış. Ne yapacaksın? Bırak, devam et. Sen ruhsun. Üstelik bedenden kurtulduğun için hızlı gidersin. Gökyüzüne atılan füzelerin boşalan yakıt tankını uzay boşluğuna fırlatıp daha hızlı gitmesi gibi. Bedenden kurtulunca insan cevelan eder. Kendini beden zannetme. Beden kalıp, toprak. Yer çekimi var, yer çekimi. Hani var ya böyle çekiyor. Bu yoktu bende 30 sene önce. Görecektiniz. Dal gibiydim böyle. Şimdi niye var? Yer çekimi. 60 senelik tecrübemi paylaşıyorum. Yer çok çekici. Vallahi çok çekici. Çekiyor, çekiyor, sonra çekiyor. Tamamen çekiyor ve örtülüyor. Başında bir taş. Taşta da şair yazmış. Kısmetindir gezdiren yer yer seni. Arşa çıksan akıbet yer yer seni. Onun için onun adı oldu yer. Önce besler sonra kendi yer seni. Bu mısraların sahibi de çok orijinal bir adam. Kemal Paşazade. Ahmet İbni Kemal Paşa Edirne Kapı'da yatar. Yavuz Sultan Selim'in Şeyhülislam'ı ve hocası. Mısır seferi, Yavuz'un Mısır seferi 2 sene 4 ay sürdü. Yani 18 yaşında giden delikanlı 21 yaşında döndü. Karadan gidiliyor. Uçak falan yok. Sina çölü geçiliyor.
O çöl başka bir defa geçilmedi. İkinci Cihan Harbi'nde Hitler geçemedi. Volkswagen motorlarla geçemedi. O motorlar ise çöl şartlarına uyumlu yapılmıştı halbuki. Geçemedi. Yavuz nasıl geçtiyse ordusuyla beraber geçti. Öncesi sonrası yok. Ama şu da malumdur. Tarihçiler kaydetmiş. O sefer sırasında hafif bir yağmur yağdı. Daha önce görülmemiş bir şey. Bir serinlik oldu, geçtiler, gittiler, geldiler. 2 sene 4 ay. Mısır fetholdu. İstanbul hilafet merkezi oldu. Tam bir cihan devleti haline geldi. Muazzam bir imparatorluk. Coğrafya 3 katına genişledi. Tarihin kaydettiği en önemli zaferlerden biri. Böyle kırılma noktaları vardır yani. Malazgirt onlardan biridir mesela. Her şey değişmiştir. İstanbul'un fethi onlardan biridir. Gerçek büyük değişimlerin olduğu hali. Biri de Mısır'ın fethi. Yavuz merhum 40 küsur yaşında. 43-44. Delikanlı yani o da. 50'sinde öldü zaten. Orada oturuluyor. Asayiş berkemal, kavga yok, gürültü yok. Fakat bir türlü orduda harekete geçmiyor. Dönmek istiyor artık Anadolu'lu delikanlılar. Haklı olarak. Adam Adıyaman'dan gitmiş, Tokat'tan gitmiş, serin havadan. Mısır sıcak geliyor, tatsız, klima yok, bir şey yok. Ya bir fırsat olsa da gitsek diyorlar ama Yavuz'un karşısına çıkıp da bunu söyleyecek adam nerede? <laughs> Adam sert. Mümkün değil yani. Kendi kendine homurdanıyor gençler. Ve bir gün çadırda özel sohbetinde Yavuz merhum Kemal Paşazade'ye soruyor. Deminki mısraların sahibi olan hocasına soruyor. Soru şu: hocam asker arasında bize ulaşacak bir mesaj var mı? Hani olur ya, size söylerler belki, bize cesaret edemezler. Tahmin ediyor tabi aslında da ona söyletecek. Sultanım diyor, türkü söylüyordu delikanlının biri, geçen gün dikkatimi çekti diyor. Derenin kıyısına oturmuş diyor, Anadolulu türkü söylüyordu. Ne söylüyordu diyor. Türkiye bak. Nemiz kaldı bizim mülkü Arap'ta. Nicedir dururuz Şam'u Halep'te. Cihan halkı kamu ayşu tarapta. Ey ahi gidelim Rum illerine. Yani buralar çok sıcak diyor. Herkes kendi memleketinde diyor. Burada işimiz de kalmadı. Her şey yoluna girdi. Bir dönsek aha diyor. Türkü bu yani, anlamı bu. Yavuz merhum anladı tabii mevzuyu. Dönüş emri verildi. Ordu harekete geçti. Yol boyunca beraber seyrediyorlar. Yavuz merhumun yanından hiç ayrılmıyor Kemal Paşazade. Hasan Can da ayrılmaz. O ikisi onun kankası. Biri hocası, biri kardeşi. Sohbet ediliyor. Yolda teselli oluyor. Söz sözü açıyor falan. Uzun yol yani. Aylar süren yolculuktan bahsediyoruz. Bir ara Yavuz merhumun hatırına şu geliyor. Hocanız Molla Yegan Hazretleri diyor, neden idam edildi? Kemal Paşazade de diyor ki hasedi akrana uğradı sultanım. Haset malum beladır yani. Cihanda zerre denlu değil iken vücudumuz, müşkil budur zerreden artık hasudumuz. Şu kadarcık bünyemiz var diyor dünyada. Fakat milyonlarca kendimizden büyük haset var diyor. Bu dünyada yaşamak zor diyor. Ve min şerri hasidin izâ haset. Devam ediyor sorusuna. Diyor ki Molla Yegan Hazretleri yani hocanız mizahı severmiş, latife eder, espri yaparmış, işitiriz diyor. Evet diyor, öyle derler. İlmini almışsınız diyor hocam maşallah diyor. Mizahından size bir şey kalmadı mı? Bunu şundan diyor. Kemal Paşazade Yavuz merhumu hep uyanık tutmak için ona karşı ciddi davranıyor. Böyle Lauballik yok. Herkes de espri yapıyor ama Yavuz'a karşı çatık kaşlı duruyor. O da bir terbiye usulü. Yavuz da diyor ki yani biraz şöyle hani yumuşasa ortalık yani bir ara sıra bir şaka falan olsa. Bak hocanız şakacıymış diyor. Kemal Paşazade'nin cevabı. Sırası geldi yaptık geçti. Yani bir yeri geldi şakayı yaptık geçti. Öyle her zaman şaka olmaz. Yavuz anlıyor. O türkü şaka mıydı diyor. Kemal Paşazade hünkârımız daha iyi bilirler diyor. Ordunun kalkış emrini padişahtan almak için son derece ciddi ilim adamı mizaha başvuruyor. Hissettirmeden güya türkü duymuş, güya bilmem ne, latife latif gerek. Hoşça söylüyor, maksat hasıl oluyor. Kalkmış ordu da geri dönmez, İş işten geçti. Zeka oyunu. Şiirle meşgul olanlar, bizde şiir yazanlara dikkat ediyorum. Anormal insanlar ya. Nasıl bir keskin cevap veriyor, nasıl böyle bir birikim sağlamış. Birkaç dili cebinde gezdiriyor zaten. Onlardan biri var Esrar Dede, 18. yüzyılda 1797'de vefat etmiş. Şeyh Galip'in çırağı. Farsçayı, Arapçayı, Türkçeyi zaten sular seller gibi bildiğinden başka Fransızca, İtalyanca ve Rumca öğreniyor. Hatta bir ara eğlence olsun diye Fransızcaya aruz uyguluyor. Divan şiirindeki aruzu Fransızca kaldırabilecek mi bakalım, bir de oraya uyguluyor. Eğlenceye bakın, geldiği seviyeye bakın. Entelektüel seviye o kadar yüksek ki bizimkiler şaka yapar gibi mısralarında böyle zeka pırıltıları çaktırıyorlar. Ve son beyt, ger huzur etmek dilersen ey muhibbi farig ol, olmaya vahdet makamı köşeyi uzlet gibi. Eğer rahat etmek istiyorsan insanlarla fazla ilişkide bulunma diyor yani. Fazla ilişki. Burada ne denmek istendiğini size bir hikayeyle anlatayım. Çok duyuldu gerçi. Dün baktım 1 milyon kere tıklanmış. Bir video çekmiştim. Harun Reşit Behlül Dana. Behlül Dana Hazretleri kendisine bakmasını bilmezsen deli görünen, haddi zatında veli, muazzam bir kişilik. Harun Reşit'in yanında. Her zaman kulağını çeken, onu azarlayan, sert sözler söyleyen bir adam. Ama Harun Reşit de nasıl bir adammış ki ona tahammül ediyor, yanından hiç uzaklaştırmıyor. Araları gayet iyi. Halbuki hep acı söylüyor. Ama dost acı söyler işte. Ona tahammül etmek adamlıktır yani. İşine geleni söyleyeni yanında tutarsan bir gün batarsın. Adam seni övmek için her şeyi söyler. Sana ne lazım? Samimi olarak Allah rızası için doğruyu söyleyecek adam lazım. İlaç acı olur. Harun Reşit böyle bir adam. Dakika başı kendisini ikaz eden, iğneleyen Behlül Dana'dan hiç ayrılmıyor. Ve onu bir gün çağırıyor, diyor ki gel seni vezir yapayım. Efendim? Vezir. Ne demek o? Bakan. Bakan olarak istiyor yanına. Ne olur peki bir adama bu teklif gelince? Herhalde ayakları yerden kesilir, başı döner, elini öper falan. Zevkle, şevkle kabul eder. Ama Behlül cevap enteresan. Bir danışıp geleyim Halife Hazretleri. Kime danışacaksın dedi. Ben devlet başkanıyım. Açıktan atama. Sana KPSS sormadık, ALES sormadık. Yani ne bu yani? Kime ne danışıyorsun sen? Öyle demeyin Halife Hazretleri. Hata etmek istemem. Bir sorup geleyim. Çabuk gelirim dedi. Endişe etmeyin dedi. Bekletmem sizi. Çıktı. Harun merak etti çıkar çıkmaz. Ya nereye gidiyor bu? Kimden akıl alıyor acaba?
Peşine adam taktı. Şunu takip et. Girip çıktığı yerleri, görüştüğü kişileri rapor et. Mümkünse ne konuştuklarını da getir, dinle yani. İstihbaratçı sağlam adam. <laughs> Peşine düşüyor. Behlül Dana Hazretleri köşeyi dönüyor, helaya giriyor. Biraz duruyor, çıkıyor. İstihbaratçı merakla içeriye bakıyor, boş. Peşine düşüyor, geri dönmüş. Huzura çıkmış. Halife Hazretlerine diyor ki vazifeyi kabul edemeyeceğim, kusura bakmayın. Peşinden dalıyor tabii. Efendim yalan söylüyor, kimseyle görüşmedi. Yani helaya gitti ya, affedersiniz diyor. Harun iyiden iyiye köpürmüş tabii. Ya sen ne numarası yapıyorsun? Görüşeceğim dedin, kimseyle görüşmemişsin. Bakanlığı kabul etmiyorsun, sebep göstermiyorsun. Sen numara mı yapıyorsun ya? Devlet işi bu ya. Efendim arkadaş doğru görmüş. Ben oraya sordum. Yani sen devlet işini oraya mı soruyorsun? Valla insanı iyi tanıyorlar onlar. Ben bu gibi işleri onlarla görüşürüm. Sözsüz iletişim var aramızda. Hal dili. E nasıl oldu peki, ne konuştunuz? Ben dedim beni vezir yapacaklar. Ne dersiniz? Onlar da dediler ki sen bilirsin ama düne kadar çok kıymetliydik biliyorsun. Lezzetli gıdalardık. İnsan içine girdik, bak bir gecede ne hale geldik. Aklın varsa insan içine girme dediler. Ya şimdi <laughs> Allah aşkına bu ne demek tam olarak? Yani diyor ki Harun'a vereceğin görevi de seni de. <laughs> Yani değerin bu diyor. Bu sözü söyleyen adam nasıl hayatta kalır? Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır? İki göz iki çeşme Harun.
Osmanlı toplumu padişahından sıradan bir ferdine kadar büyük bir tasavvuf mektebinde yetişti. Halk ile beraber bütün sultanlar Edebali silsilesinden feyz aldı. Bütün gönüller sanki bir rahmet dergahı haline geldi. Toplumu vakıflarla adeta bir ağ gibi ördü. Sarılmadık yara bırakmadı. İnsanın problemini çözdükten başka hayvanata ve nebatata dahi hizmet eden vakıflar kurdu. Fatih Sultan Mehmet Han, şehitlerin ailelerine ve İstanbul fukarasına havanın loş karanlığında kimseler görmeden kapalı kaplar içerisinde yemek gönderilmesini vakfiyesinin bir şartı kılmıştı. Mahalle, fakirin, dulun, yetimin adeta teminatıydı. Zengin fakir bir arada huzurla yaşardı. Şimdiki gibi zenginler ayrı sitelerde, fakirler varoşlarda değildi. Şu hadise bunun muhteşem bir misalidir. Sultan 3. Mustafa bir Ramazan akşamı Şeyhülislam Mehmet Emin Efendi konağına iftara gider. Söz esnasında, "Efendi, arada bir size gelmek isterim ama konağınız pek uzak yerde" der. Mehmet Emin Efendi ise, "Sultanım, sayenizde yakın yerlerde bir ev tedariki mümkündür. Lakin gördüğünüz gibi şu civar hanelerinin hiçbirinde mutfak yoktur" cevabını verir. Bu söz padişahın tuhafına gider. "Acayip, bu evlerde yemek pişirmezler mi?" diye sorar. Şeyhülislam, Cümlesinin sabah ve akşam yemekleri fakirhaneden gider, onun için buradan ayrılmak istemem, der. Şunu hiçbir zaman hatırımızdan çıkarmayalım ki, biz de ecdadımızın inşa ettiği o faziletler medeniyetinin ve rahmet toplumunun bugünkü devamıyız. Her medeniyet kendi insan tipini meydana getirir. Bizim vazifemiz de ecdadımız gibi elinden, dilinden, halinden ve kalinden bütün mahlukatın müstefid olduğu bir rahmet insanı olmaktır.